Dünyadaki tek marka altındaki en büyük perakendeciyiz. Nüfusun %25'i neredeyse bir kere bizim istasyonumuza giriyor Türkiye'de.
Türkiye'de mesleğin cinsiyeti yoktur diyen ve kadınları istihdam eden ilk şirket siz misiniz?
Evet. Konya'da bizim madeni yağ satış elemanımız bir kadın.
Tabii.
O geldikten sonra mesela o istasyonda 5 katına çıktı satışlar, madeni yağ satışı. Bizde var.
Döneri yeteri kadar doyurucu bulmadınız mı? Ne yaptınız?
Ha evet, birkaç kez müdahale ettim.
<laughs> Hepimizin farkındalığının çok artması gerektiği günlerden geçiyoruz.
Shell 2050'den itibaren net zero dediğimiz sıfır emisyon bir şirket haline dönüşeceğini zaten açıkladı.
Herkese merhaba. Shell'in katkılarıyla hazırladığımız Şelale Kadak ile 15 dakikanın yeni serisine hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Shell Turcas CEO'su sevgili Emre Turanlı. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Shell'in katkılarıyla olduğu kadar tabii senin katkılarınla da oluyor. Biz de teşekkür ederiz.
Gerçekten çok güzel bir seri oldu. Çok güzel bir işbirliği aslında.
Evet.
Konuklarla gündemi çok güzel yakaladık bence. Ben de size teşekkür ediyorum.
Biz de bekliyoruz her yeni programı.
Ne güzel, ne güzel. Şimdi çok ilginç ki aslında sen Shell'in Türkiye'deki ilk Türk CEO'susun, değil mi?
Evet, Shell Turcas'ın.
Ne zaman oturdun?
Haziran 2020. Heyecanlı bir başlangıç oldu. Polonya'dan buraya döndüm. Bir daha da dönemedim, evimde kapatamadım. Haziran 2020'de de burada işe başladım.
Bir rakamı duyduğumda ben çok şaşırdım. Yani şöyle ki tek marka altında faaliyet gösteren dünyanın en büyük perakende şirketi Shell dediğinde ya sahi mi gerçekten öyle mi dedim. Yani hani Carrefour, Starbucks, Gap, ne bileyim McDonald's, Zara var, bunlar çok büyükler, nasıl tek başına?
Evet. Öyle öyle. Biz 45 bin istasyonla yaklaşık dünyadaki tek marka altındaki en büyük perakendeciyiz. Şöyle diyeyim mesela şimdi Türkiye'de işte 1100'e geliyoruz. Öyle istasyon sayısı olarak öyle düşünürsen yani hani Türkiye'de bu saydıklarından 1100 tane yok tabii.
İstasyon sayısı.
Çünkü biz bir şekilde her yerdeyiz. Bunu katlayınca bütün ülkelere yaklaşık bir 80 ülkede operasyon gösteriyoruz. Perakende işi anlamında 45 bine geliyoruz.
Peki 45 bin günde kaç milyon kişi giriyordur?
Şöyle 30 milyon kişi giriyor günde istasyonlarımıza.
Bütün dünyada. 30 vay.
Türkiye'de de 1 milyon.
1 milyon kişi her gün. Vay çok.
Aynen ve şöyle enteresan bir bilgi var. Plaka kayıtlarını tabii takip edebildiğimiz için yani yasal zorunluluk olarak 10 milyon farklı araç giriyor, farklı plaka giriyor bizim istasyonlara, 10 milyon.
Hı hı.
Ve ortalama 2 kişi olsa içinde, hadi 2, 10, 1,5 kişi olsa desek 15 milyon farklı insan, yani nüfusun %25'i neredeyse o veya bu şekilde bir kere bizim istasyonumuza giriyor Türkiye'de.
Tabii, tabii.
Bu inanılmaz bir şey.
Bayağı ciddi rakamdan söz ediyoruz aslında.
Çok ciddi.
Ben şeyi duyduğumda da çok şaşırdım.
Çok büyük bir rakam.
Yani bazı şeyleri de, bazı yenilikleri de ilk defa Shell yaptı dendiğinde nasıl yani?
Evet. İlk, evet.
Mesela o ilkleri söyler misiniz?
Var.
Yani Türkiye'de birçok marka var ama ilk
Ya basit şeyler var. Tabii mesela şimdi ilk kanopi. Kanopi bu üzerindeki tavan gibi düşünün, pompaların üzerindeki.
istasyonlar eskiden yoktu o, değil mi?
Evet. Yok mesela ilk kanopi işte Shell getirmiş.
Ha.
İlk farklılaştırılmış akaryakıtı Shell getirmiş. İlk sadakat programını bizim şeyimizdekini Shell getirmiş. İşte taşıt tanımayı Shell getirmiş. Elektronik pompayı Shell getirmiş. Bu baya baya baya
Bana daha da ilginç gelen bir şey var. İlk içeride tuvalet, yani kadınların özellikle en büyük kabusudur uzun yola çıktığında.
evet
İlk içerideki değil mi? Marketin içinde.
ilk market içi tuvaletleri de getiren Shell.
Çok ilginç, evet. Bir konu daha var benim ilgimi çeken. O da kadın konusu.
Hı hı.
Kadın gerçekten son yılların en önemli konusu. Biliyoruz ki kadına yatırım yapınca ülkelerin refah seviyesi çok daha ileri gidecek. Türkiye'nin de aslında itici gücü olabilir kadınlar.
Tabii.
Yani Türkiye'de mesleğin cinsiyeti yoktur diyen ve kadınları istihdam eden ilk şirket siz misiniz?
Evet.
Ne zaman bu proje
2018'de başladı. İşkur'la beraber aynı zamanda. Tabii o zaman bu aslında bir sosyal sorumluluk projesi gibi başlıyor ilk etapta.
başladı değil mi? Evet.
Ama zaman içinde biz görüyoruz ki yani biz 3000 kadına şu ana kadar istihdam sağladık. Bu zamana kadar evet istihdam, evet.
2018'den bugüne 3000 kadın akaryakıt istasyonlarında çalışıyor.
Evet.
Her kademede.
Evet, işte müdür olanı var, evet ön sahada olanı var.
Pompada,
Biz onlara ön saha çalışanı diyoruz.
market, ön saha çalışıyor.
Market çalışanı var. Oradan başlayıp işte istasyon müdürü olma seviyesine gelenler var. Bu sosyal sorumluluk projesi olarak başlayan bir şey ama biz zaman içinde gördük ki bu 3000 kadın çalışandan şu ana kadar bizim müşteri memnuniyetimiz kadın çalışan olan istasyonlarda 2019'da %3, 2020'de de %6 diğer istasyonlara göre üstte. Bazen şey diye düşünülebiliyor, işte büyük şehirde olur, yok bazı yerlerde olmaz falan gibi böyle ön yargılar oluyor. Öyle bir şey de yok yani.
Nerede mesela var?
Mesela Konya'da bizim madeni yağ satış elemanımız bir kadın ve yani genç bir kız ve
Tabii. Arabanın yağını o değiştiriyor yani şu anda.
evet şey yapıyor, teklif ediyor ve değiştiriyor. O geldikten sonra mesela o istasyonda 5 katına çıktı satışlar, madeni yağ satışı.
Nedir hedefiniz? Yani mesela Türkiye'de kaç bin kadına, 5, ne zamana kadar gelmek istiyorsunuz?
5000'e gelmek istiyoruz, evet. İşte 2023, yani 5 senede 5000 diye başlamış bu proje. Şu anda işte 3000'deyiz, 2 senemiz daha var.
3000'desiniz.
Bu 15.000'in 5000'ini. Tabii arada çıkanlar oluyor falan. Yani kadın olmasından bağımsız, yani erkek de çok ayrılan
Tabii tabii. Tabii ki.
Ama şeye de bakıyor musunuz bu istasyonlarda kadınlar geldikten sonra tamam satışlar %3 arttı dediniz.
Geri, yani dönüşü çok olan bir sektör. Müşteri memnuniyeti.
Müşteri memnuniyeti %3.
Evet, evet.
Peki şey nasıl yani ilişkiler, kadın erkek ilişkisi, bir uyum açısından falan ekip olma
Biz bunu sürekli ölçüyoruz yani. Ya genelde iyi. Yani şimdi şu açıdan iyi. Birincisi tabii arada farklı örnekler de çıkabiliyor ama averaja vurduğumuzda genelde bir ortamda bir kadın olduğunda herkes biraz daha konuşmasına falan çeki düzen veriyor doğal olarak.
daha böyle bir evet düzeliyor.
Bu sadece çalışanlar değil, müşteriler de. Yani kadın müşterinin de kadın müşteriye hitabeti çok daha farklı oluyor.
Tabii. Ben geçenlerde İstanbul'daki bir istasyona girdim. İşte merak da ediyorum. Şimdi çok fazla konuşunca sandviçlerini falan çok merak etmeye başladım. Hepsini yavaş yavaş deniyorum. Sonra dikkat ettim, satış danışmanı, onlar da kadınlardı, birkaç taneydi. İşte kendi tavsiyelerini söylediler. Yani ben size aslında şunu öneririm. Bence size şu daha iyi olur falan. Böyle bir şey var. Yani benzin istasyonunda gidersin, kredi kartını koyarsın, 2-3 tane de bir şey alıp çıkarsın eğer ihtiyacın varsa. Öyle değil. Orası bir deneyim yaşayacağın bir yere dönüştürüyor gibisiniz.
Şimdi onu yavaş yavaş değiştiriyoruz. Evet, çünkü biz şimdi buraya işte sandviçleri, kahveleri falan koyuyoruz marketin içine. Fakat senin dediğin gibi yıllarca istasyona gitmiş bir insan orada kapalı devre giriyor ve çıkıyor aslında.
Aynen öyle oluyor.
Orada duranı hiç görmüyor bile.
Ama bugüne kadar duranlar da öyle ilgi çekmiyordu.
Hah, o da doğru.
Şimdi ben yani yeşil içecekler görüyorum.
<laughs> Onların raf ömrü 4 gün, soğuk sıkım onlar. O yüzden mesela bütün Türkiye'ye de gidemiyorlar ama yani gerçekten yani evde sıkıp yapacağınız bir şey gibi. Çok güzel.
Şimdi bunların gelmesi bir iddia olmuş oluyor. Yani bu dükkanlar artık bir iddia da ortaya koymuş.
Evet.
Yani biz farklıyız diyor.
Ya şimdi tabii ya bir de şöyle bir burada mantık var ya da bir strateji, bir vizyon var. Şimdi sen şelale olarak yani standart bir perakende müşterisi 2 haftada bir istasyona gidiyorsun, akaryakıt alıyorsun. 10 gün 2 hafta arası değişiyor bu.
Evet.
Ama sen her gün kahve içiyorsun, çay içiyorsun, bir şey yiyorsun. Sen yemesen işte ailenden biri yiyor. Her gün tüketiyorsun bunları. Sonuçta 2 haftada bir gelirken bana akaryakıt almaya neden her gün gelip kahveni, sandviçini almayasın?
Ha, siz bunu oynuyorsunuz.
Evet.
Emre, burada çok büyük bir pazar potansiyeli yok mu?
Bizim en çok verdiğimiz şey kalite ve güven. Yani biz işte 100 senedir buradayız. Bütün markamız çok bilinir ve çok ince eleyip sık dokuyoruz. Dolayısıyla o güveni biz gıdada da veriyoruz.
Deli To Go markası çıktı.
Evet, evet.
Deli To Go'yu ne zaman Shell çıkarttı?
Ya Shell Deli To Go'yu 2000'lerde çıkarttı.
Marka, yani Deli To Go markasını Shell kendisi çıkardı.
Evet, evet, bizim kendi çıkardığımız bir marka Deli To Go.
Ve sonra ürünler öyle çıkmaya başladı.
Ürünleri geliştiriyoruz. Her ülkede farklı farklı geliştiriyoruz ama kendimiz geliştiriyoruz.
Geliştiriyorsunuz.
Oradaki tedarikçilerle ama kendi reçetelerimizle.
Bazı büyük ülkeler, mesela Almanya'da kendi mutfağımız da var. Kendi aşçılarımız da oralarda geliştiriliyor bunlar.
Ben şeyi duymuştum da dönere müdahale etmişsiniz yani şu anda, değil mi?
Evet, dönerimiz de var.
<laughs> Döneri yeteri kadar doyurucu bulmadınız mı? Ne yaptınız?
Ha evet, birkaç kez müdahale ettim şey o kavurmalı kaşarlı da ilk başta içi çok boş gibiydi.
<laughs>
Yani sırf ekmek gibiydi. İşte yani böyle hep bunları tabii yavaş yavaş değiştiriyoruz. Çok kaliteli ürünlerimiz var. Mesela işte üçgen sandviçler 140 gramdır. Bizimkiler hep 180 gram. İçi dolu yani.
Biraz daha böyle cömert hani şey olup tüketiciyi çekelim.
Fark yaratmak önemli.
Fark yaratmak.
Hani herkes tabii sonuçta bir şekilde fark yaratmaya çalışıyor. Ama bizim burada tabii sunduğumuz en büyük kolaylık şu. Ben müşteri olarak bir noktada kahvemi alırım, sandviçimi alırım. İşte başka ihtiyacım varsa onu <laughs> hallederim.
Hı hı.
Ondan sonra ATM'den paramı çekerim. Yani 50 tane yerde durmama gerek kalmaz.
Gerek kalmaz, evet. Ne seviyeye geldiniz? Yani hani tamam dünyanın en büyüğü oldunuz. Peki ne seviyeye, ne kadar kahve tüketiliyor? Ne kadar sandviç alınıyor?
Şimdi tabii kahve sandviçte de hani dünyanın en büyüğü değiliz o anlamda ama biz işte senede 100, 150 milyon bardak şey satıyoruz kahve bütün dünyada.
Dünyada, bütün dünyada.
İşte 250 milyon soğuk içecek satıyoruz farklı farklı. 450 milyon tane atıştırmalık farklı şeyler satıyoruz yine, hani her ülkeye göre değişiyor. Türkiye'de de şu anda işte 3,5 milyon adet kahvedeyiz. 2,5-3 milyon arası da sandviçteyiz.
Bayağı tabii ki çok çok ciddi.
Ciddi bir rakam yani.
Bu yatırımlar çok güzel. Yani tüketiciyi hakikaten buradan yakalayabilir ama artık dünyada hepimizin farkındalığının çok artması gerektiği günlerden geçiyoruz. Çünkü gezegenimiz alarm veriyor. Dolayısıyla elimizi hepimizin taşın altına koyup karbon ayak izimizi azaltmamız gerekiyor. Bu açıdan da Shell istasyonları ne kadar yeşil olmaya başladı?
Hı hı.
Bu konudaki gelişmeler nedir? Dünyada iyi örnek istasyonlar var da Türkiye'deki durum nedir? Yani siz kendinize Shell olarak nasıl bir hedef koyuyorsunuz şirket olarak?
Hı hı. Hı hı. Shell 2050'den itibaren net zero dediğimiz, yani işte sıfır emisyon bir şirket haline dönüşeceğini zaten şey yaptı, açıkladı. Bununla alakalı da tabii farklı ülkelerde farklı şeyler yapılıyor. Mesela bir örnek vereyim size, işte çok yeni daha bu. Hollanda'da çok büyük bir rüzgar çiftliği kurduk denizde.
Hı hı.
800 megawattlık elektrik üretecek bu rüzgar çiftliği. Mesela bunun yarısını Amazon alıp kendi operasyonlarında kullanmayı taahhüt etti. Mesela bu tarz ortaklıklarla da yapıyoruz. İşte bunun yanında karbon yakalama projelerimiz var dünyanın farklı yerlerinde. Ama hani en trend topic dediğimiz elektrikli <laughs> arabalar falan gibi konulara girersek bunda da yine ülkenin de gelişimine göre farklı yatırımlar yapıyoruz. Mesela biz en son işte 2017 yılında New Motion diye bir şirket satın aldık. Şimdi 180 bin tane şarj noktasına geldi Avrupa'da. En son İngiltere'de bir şirket satın aldık. Sokak lambalarından Arabaları elektrik şarjı yapan bir sistem, evet.
Vay, çok yenilikçi.
Şimdi Türkiye'de de yavaş yavaş tabii ülkenin de ilerlemesiyle belli adımlar atıyoruz.
Tabii.
Şimdi istasyonlarımızın üzerine solar paneller koyuyoruz. Bunlar genelde istasyon elektriğinin yarısını falan karşılayabiliyor.
Karşı, evet.
Şu anda bunlardan 8 tane var.
Tüm Türkiye'de.
Evet ama artarak gidiyor.
İşte bunların sayısının artması gerekiyor.
Evet, artarak gidiyor.
Değil mi? Evet.
İşte 3 senede 200 tane yapmak istiyoruz. Tabii teknik altyapıya da bağlı bu. Her yere konulamıyor falan. Bunun yanında 5 tane elektrik şarj noktamız var. Bunların da sayısı tabii yavaş yavaş artıyor ama büyük şehirlerde, evet büyük şehirlerde işte 2 tane otobanda var, işte Sapanca'larda var.
Bunlar büyük şehirlerde mi şu anda? Yani şu anda hayır, Sapanca'ya kadar gidilebilir.
Sapanca'dan da alınıp daha da gidilebiliyor tabii yani. Bunun dışında da mesela bazı ülkelerde sırf şarj istasyonu kuruyoruz. Mesela Çin çok ileri elektrikli arabada.
Ha, evet.
Çin'de bizim Shell markasında, Shell Recharge bunun markası.
Hı.
Shell markası altında istasyon var. İşte böyle 30 tane şarj makinesi var. Başka da bir şey yok mesela. Yani elektrik istasyonu gibi böyle şeyler de yapıyoruz.
Peki suyla ilgili ne yapıyorsunuz?
Araç yıkama bizim dünyadaki yine önemli işlerimizden biri. İşte yaklaşık 15.000 tane aslında bizim araç yıkama makinamız var. Bu <laughs> 45.000 tane istasyonda.
Vay, bayağı. Türkiye'de kaç tane var?
Şu anda işte 170 civarında falan. Yani her gün değil.
Türkiye'de az.
Evet. Şimdi Türkiye'de bu tabii dediğim gibi bu yine kuralların, yasaların ilerlemesiyle alakalı.
Daha.
Mesela Almanya'da bizim bütün istasyonlarımızın neredeyse vardı. Niye? Çünkü Almanya'da hiçbir yerde arabanı yıkayamazsın. Araba yıkamacı da yıkaman lazım. Ne evin önünde ne merdiven altı, öyle bir şey yok. Dolayısıyla bu yasalar ve kurallarla ilerledikçe bunu düzgün markalar, düzgün yerlerde yapmaya başlayacak. Biz de orada ona göre işte yatırımlarımızı yapıyoruz ve ilerliyoruz. Yeni bir aygıtımız var ya da bir altyapımız var diyeyim. Şu anda 4 istasyonda var Türkiye'de. Suyu tekrar kullanıyoruz ve bir araçlık yıkama suyla 10.000 tane araç yıkıyoruz. Yani 1 milyon litre su tasarruf et.
Vay. Orada bir yenilikçilik, bir inovasyon var tabii orada.
Evet, evet, bir inovasyon var, yenilikçilik var ve tabii su, yani şu anda görüyorsunuz zaten işte Çevre Bakan, su çok önemli olacak gittikçe ve hani onu oturtmaya çalışıyoruz.
Tabii. Çok.
İşte müşterinin de tabii bilinçli olmasını bekliyoruz. Yani gidip alakasız bir yerde yıkarken aslında müşteri de düşünmeli. Çünkü sonuçta biz ne yaparsak yapalım
Bu tek başına olabilecek bir şey değil. Aynen.
kullanıcının verdiği bir karar en sonunda bu aslında.
Hep beraber, ya hep beraber ya hiç oluyor aslında.
Evet. Evet, evet.
Kaç istasyona çıkacak? Türkiye'de araç yıkama
50'ye çıkartmaya çalışıyoruz bunu. 50 istasyona.
50 istasyona.
Evet, ilk etapta. Yani çünkü tabii bir de belli bir sayıda yıkama olan yerlerde mantıklı oluyor. Bazı yerler çok az araba yıkıyor. Yani makine var ama çok az yıkıyor.
Tabii.
Yani çok bir mantığı olmuyor.
Tabii. Şeyi bilmek tabii güzel bir şey işte.
Shell'in benzini aynı zamanda Ferrari'nin, yani Formula F1'da yarışlarında Ferrari'nin kullandığı yakıtı.
Evet. Evet, evet. Evet, evet.
Peki onu hepimiz onu mu kullanıyoruz Shell'e girdiğimizde?
Evet, evet. Yani %99.9 aynı şeylerde.
Oradan. Aynı. Ne kadar Ar-Ge'ye para harcıyor?
Evet. Yani bütün Shell grubu olarak yaklaşık 1.1 milyar dolar harcıyoruz senede.
Aynı. Oradan çıkıyor bütün.
Evet, oradan çıkıyor. İşte madeni yağlarda da bunları kullanıyoruz. Aslında şey bu yani Enzo Ferrari, Ferrari olmadan önce de başka bir markayla yarışırken Alfa Romeo ile Shell'in aslında yakıtlarını ve yağlarını kullanıyor. Sonra Ferrari'yi kurunca işte yine Shell'le devam ediyor. Aslında daha eskiye gidiyor kendisiyle olan Shell'in ilişkisi yani.
O Shell olarak oraya yeni bir şey geliştirdiğiniz için sonra hepimizin kullandığı yakıtın kalitesi artıyor.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla aslında bir Ar-Ge yapıyorsunuz yani.
Evet, tabii tabii, evet.
O Ar-Ge'nin de yaptığı işin ne seviyeye geldiğini işte biz Ferrari'de bir görüyoruz, hani böyle bir heyecanlanıyoruz.
Aynen, aynen. Her arabada görülüyor aslında da şimdi evet.
Şimdi artık değil mi performansa bakarak her arabada görüyoruz.
Evet, evet, evet.
100. yılınız değil mi sizin?
Evet. Ya 2023 100.
2023'te Shell'in de Türkiye'deki varlığının 100.
Evet.
yılıymış. Ne güzel.
Evet, evet. Biz 1923'te Türkiye'de faaliyetlerimize başladık. Aslında hani her ne kadar yabancı gibi gözükse de şimdi 100 senedir Türkiye'de olan Türk şirket bir sayısı bile az aslında.
Türk şirketi. Tabii.
Yani o yüzden biz bayağı lokaliz zaten %30'umuz da bir Türk müteşebbis. Bunun yanında tabii bizim operasyonlarımızın büyük kısmı aslında bayilerimiz, bizim iş ortaklarımız tarafından yönetiliyor. Dolayısıyla onlar içinde de işte 250 tanesi 30 senenin üzerinde, 50 tanesi de 50 senenin üzerinde. Yani onlarla tabii biz bütün, evet, evet, biz onlarla bunu hayata geçirebiliyoruz.
Ya onlar sizin en yakın aileniz gibi olmuş aslında, değil mi?
Onların çalışanları birçoğu tabii günün sonunda bu bahsettiğimiz kadınlar, erkekler. İşte onların tuvaletleri temiz tutması, onların bu ürünleri düzgün sunması falan. Ya aslında bayiler ne kadar iyiyse tabii biz de aslında o kadar iyi olabiliyoruz marka olarak. Yani o birliktelik bizim için çok önemli.
Beraber büyümüşsünüz.
Evet.
Bir de şey çok ilginç, bu kadar uzun süreli bayilere sahip olmanız. Yani 50 yıllık bayi, akraba olmuşsunuz.
Tabii 90 yıllık olanlar var. Yani üçüncü kuşak işte birçoğunun üçüncü kuşak çalışanları var.
Vay.
Anlatıyorlar. Bazen ziyaret ettiğinizde işte eski Türkçeyle yazılmış böyle kontratlar falan çıkıyor kasalardan falan. Tabii onlar için çok da özel bir şey.
Ya bir de Anadolu'da çok özeldir bu ilişkiler.
Tabii, tabii, tabii.
Herhalde gittiğinizde gidebiliyor musunuz?
Tabii, tabii.
Tabii pandemide biraz zor ama gidildiğinde oralara inanılmaz bir ağırlama oluyordur.
Tabii, tabii, tabii. Çok çok güzel.
Gerçekten çok güzel bir kültürümüz var.
Evet.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Sağ olun.
Şelale Kadak ile 15 dakikanın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hazır gelmişken kanalıma abone olmayı da unutmayın.